Belki aranızda katılanların bile olabileceği P T T'nin yirmi bir yıl önce hayata geçirdiği iki bin yirmi üçe Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına mektup kampanyası vesilesiyle bir aradayız. Bundan tam yirmi bir yıl önce vatandaşlarımız bu kampanya kapsamında o yıllarda yazdıkları mektuplarını iki bin yirmi üç yılında teslim edilmek üzere bize emanet ettiler. O yıllardaki duygu ve düşüncelerini, gerçeğe dönüşmesini istedikleri hayallerine ve umutlarına adeta bir zaman yolculuğu yaptırdılar. Hamdolsun Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına kavuştuk ve yirmi bir yıldır özenle muhafaza ettiğimiz mektupları teslim etme günümüz yaklaştı. Büyük bir heyecanla teslim etme çalışmalarımıza başlamış bulunuyoruz. Burada Kahramankazan'daki P T T'nin Değerli Kağıtlar Depo Şube Müdürlüğü'nde oluşturduğumuz Tasnif Komisyonu ile yaklaşık kırk bin mektubu yirmi dokuz Ekim'e kadar sahiplerine ulaştırmayı planlıyoruz. Değerli arkadaşlar, mektupların dağıtım işlemleri ile ilgili olarak on altı Ekim tarihinde ilgililere gönderim süreci, süreci başlayacaktır. Ancak burada kampanyaya katılan vatandaşlarımızın dikkat etmesini istediğimiz bir husus var. Yollanan mektupların sahiplerine sorun yaşanmadan ulaştırılması adına Ekim ayında mektupların posta süreci başlamadan önce eğer gerekli ise adres güncellemesi işlemlerinin tamamlanmış olması gerekmektedir. Adres güncellemesi yapmak isteyen ya da mektuplarını geri almak isteyen vatandaşlarımız bu işlemlerini en geç otuz Eylül iki bin yirmi üç tarihine kadar tüm P T T iş yerlerimizden gerçekleştirebileceklerdir. Mektuplar için geri alma ya da adres değişiklikleri ekinde kimlik fotokopisi ve iletişim bilgileri bulunan dilekçe ile yalnızca göndericinin talebi üzerine gerçekleştirilecektir. Güncelleme yapılmayan tüm mektuplar mevcuttaki adreslerine teslim edilecektir. Bu vesileyle sizler aracılığıyla yeniden duyurmuş olalım.
Kıymetli arkadaşlar, şu ana kadar yaklaşık bin vatandaşımız adres güncellemesi yaptı. üç yüz otuz altı vatandaşımız da mektubun iadesini istedi. Malum zaman içerisinde düşünceleriniz ya da mektubu yolladığınız kişiyle olan hukukunuz değişmiş olabilir. Kampanya kapsamında alıcılara teslim edilecek mektuplar arasında Cumhurbaşkanlığı makamına teslim edilmek üzere yüz doksan beş farklı yüz doksan beş farklı bakanlıklara teslim edilmek üzere ise kırk altı mektup bulunmaktadır. Bu kırk altı mektuptan iki tanesi de bizim bakanlığımıza, yani bana teslim edilecektir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, Türkiye yüzyılının başlangıcında Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak bu mektupları teslim almak bizlere nasip olacak. Gerçekten neler yazıldığına dair bizler de büyük bir, bir merak ve heyecan içerisindeyiz. Değerli basın mensupları, bu kampanya kapsamında gönderilen kırk bine yakın mektubun içeriğini hayal ettiğinizde birçok duyguyu barındırdığını fark etmiş olacaksınız. Sadece devlet büyüklerine ve makamlara yazılan mektuplar olduğunu düşünmeyin. Belki küçük kızına ileride okuması için annelerin, babaların yazdıkları mektuplar, dedelerin torunlarına yazdıkları mektuplar, en yakın arkadaşına, dostuna yazılan mektuplar, sevgiliye, hayat arkadaşlarına yazılan mektuplar var. Mesela bir kısmının göndericileri bugün hayatta olmayabilecektir. Bugün hayatta olmayan bir yakınınızın size yıllar öncesinden bir mektup yazdığını hayal edin. Ya da yıllar önce bu ülke için hayal ettiğiniz şeyleri, yaşadığınız duyguları bugünün yöneticileriyle paylaştığınızı. Hatta belki de birçoğu gerçek olmuş hayallerinizi ve dualarınızı paylaştığınızı. Bu duygu ve düşüncelerle birçok kişiye duygusal anlar yaşatacak bu mektupları yıllarca muhafaza eden ve sahibine ulaştırmak üzere yola çıkacak çalışma arkadaşlarımız ile birlikte kampanyaya katılan her bir vatandaşımıza teşekkür ediyorum. P T T Genel Müdürlüğümüzün, P T T Teşkilatımızın bu anlamda e, ne kadar emanete sahip çıktığını sizler huzurunda birazdan inşallah görmüş olacağız. Bu vesileyle sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.